Üçüncü soruya bakacağım şimdi, tamam mı? Şimdi bir dakika, pardon. Pardon, tamam, bir saniye. Tamam. Z tam sayılar kümesi üzerinde işte bir işlem tanımlamış burada. Şu kalemi alalım. Ee, işlemi şunu es, kapatayım ya, güzel gözüksün. Evet, tamam. Şunu nasıl kapatacağım bilmiyorum. Çok yeni kullandım bu uygulama. Neyse. İşte üzerinde şöyle bir işlem tanımlamış. Şey gitti bir dakika. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle bir işlem tanımlamış. Demiş ki Z bir ve Z iki de bunun tam sayılardan bir eleman için demiş. Bu işlemi yaptığında hani normalde mesela toplama işleminde ne oluyor? Ya bu tanımlama olayını onu anlatıyorum şu anda. Hani Z bir Z iki dediğinde ne olur bunun cevabı? Yine bu olur değil mi? Ama o demiş ki bu işlem sayesinde, yani bunu yuvarlak koyduğunda artık toplama işlemi yapıyor, artı bir tane de iki ekliyor. Yani bir e, reel sayı, tam sayı bir şey ekliyor yani, öyle diyebiliriz. Sileyim ben bunları. Bunu da ben niye yaptıysam neyse. E, şeklinde tanımlansın demiş. Bu durumda ikilisinin bir grup olup olmadığını araştırınız. Şimdi bir şeyin grup olup olmadığını anlaman için e, dört tane özellik var. beş değil, dikkat. Konuyu bilen arkadaşlarım bu videoyu izliyorsa eğer. beş özellik eğer aklınıza geliyorsa bu Abel grubu olması için. E, normalde grup çok sorulmuyor. Yani soruluyor tabii de. Hani Abel grubunda üzerine neyse tamam ya boşver. Ya da söyleyeceğim. Abel grubu üzerinde işlem yaptığımız için geldi beş tane geldi ama şu an dört tane şeye bakmamız lazım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şu dört çok kötü oldu. Şunu düzelteceğim. dört. Birincisi e, kapalı olması lazım. Kapı, kap yazayım şöyle. İkincisi e, birleşimli mi oluyordu? Birleşimli. Kapalı olacak. Birleşimli olacak. Bir de e, birim eleman. Birim eleman. Bir de idem, idempotent eleman değil ya, pardon, inverse. Inverse özelliğini sağlaması lazım. Yani bu dört özelliği sağlıyorsa herhangi bir e, şöyle bir ikili, o zaman e, bunlara bağıntı mı diyorlardı acaba ya? Bağıntı neydi onu unuttum bak, onu hatırlamak lazım. Neyse. İkisinin bir grup olup olmadığını anlayabilirsin yani bunlar sayesinde. Şimdi inceleyelim. İlk durumda inceleyelim. Kapalılık özelliğini inceleyelim. E, şimdi kapalılık özelliği için şimdi bir anlatım tarzımı değiştirmek istedim. Bu arada ben bunu canlı çözüyorum. O yüzden bazı kesme kısımları olabilir. Hani yanlış yaptığım bir şey olursa eğer. Ee, şimdi bir genel kalıbı öğrenelim. Kapalılık ne demek yani? Şöyle alayım da güzel gözüksün bari. Ee, kapalılık ne demek? Şimdi kapalılık demek örneğin genel tanım yani her A B elemanı için işte A artık küme neyse, buraya şu an hani reel şeyde konuştuğumuz için, tam sayılar konuştuğumuz için tam sayılar yazalım. Ee, için A işlem B yine elemanıdır. Aynı şey aynı şeyse, grup ise, yani şuradaki şu kısımlar e, soruya göre değişiyor yani. Hani grup neyse artık. G yazılıyor genel olarak da hani şu anda Z olduğu için ben öyle yazdım. Şimdi biz A ve B şeklinde iki tane sayı alalım. Örneğin mesela e, Z bir ve ama bir saniye, onu tam nasıl yapacağım? Biraz yaklaşıyorum. Neyse tamam ya. Z bir virgül Z bir. Şu biri virgülle karıştırmasam güzel, tamam. Z iki elemanıdır. İşte bu şekilde tamam. Şu an Z'den iki tane eleman tanımladım yani. Şey, tam sayı olan iki tane eleman tanımladım. Ee, şimdi Z bir ile e, Z ikiyi çok çirkin ya Z. <laughs> Z çok çirkin çiziyorum. Şöyle koyacağım ya. Tamam. Z bir ile Z ikiyi şu anda biz bizim ilk işlemimize tabi tutuyoruz. Tamam, şuna şu, tabi tutmuyoruz. İşte onunla işleme sokuyoruz. Ve bunun sonucunda ne çıkacak? Şimdi tanım gereği nerede bak, bu az önce bana o işlemi tanımladı. Diyor ki yani bunları klasik toplama işlemine çıkar. Bir tane artı iki ekle diyor. Ekleyelim. Z bir artı Z iki artı iki. Şimdi eğer ki bak ne yaptık şu anda? A B'yi tanımladık. Bak Z, Z bir ve Z ikimiz. Z'de olduğunu söyledik. İşleme tabi ya soktuk pardon. Sonra bunun elemanı olması lazım. Peki bu işlem tam sayının bir ele, tam sayıların tam sayılar kümesinin bir elemanı mı? Şimdi bu zaten tam sayılardan. Bu da tam sayılardan. Bu demek oluyor ki bir tam sayıya artı iki ekledik sadece. E bu da bir tam sayıdır. O zaman kapalı özelliğini sağlar. Bunları yazılması gerekiyor herhalde bu arada. Ben de çok bilmiyorum ama şöyle yanına koyayım bari. Tamam kalsın. Şimdi bile, buna birleşimlilik mi? Bile, bir hemen buna bakayım geleyim ya hemen. Birleşimli olmalı ve hani e, buna ne deniyor ya? Neyse birleşimli olmalı sonuç olarak. E, şimdi ne yapıyoruz? Evet şu, şu yine aynı şekilde başlayabiliriz. A dedim tamam yani her her e, A, B, C. Şu an genel tanımını istiyorum. E, elemanıdır Z için. Gerçi genel tanım yapıyoruz. Niye Z yazıyorum ki? Buraya G yazayım. Yani G, G, G T'den bahsediyorum. G T için tamam mı? Ee, için A işlem B işlem C parantez içinde eşit A işlem B işlem C parantez içinde ise ise e, G T ikilisi, ya ikilisi birleşimlidir işte, onu yazmıyorum şimdi, gerek yok. İkilisi birleşimlidir. Şimdi ben bu kalıba uymaya çalışacağım. Uyalım. Nasıl uyacağız? Şimdi A B C şeklinde sayılar tanımlayalım. Yine Z'lerden gidelim. Z bir <laughs> şu virgül Z iki ve Z üç, tamam mı? Ee, elemanıdır. Neydi bizim şey? Z, tam sayılar. Tam sayılar için. İçin. Şimdi bunu uzun uzun yazması çok yorucu olacak ama hadi bakalım. Ee, şimdi Z bir süslü toplama, Z iki süslü toplama. İlk parantez nerede? Ha, şöyle. Z üç. Şimdi bunu açalım. Açalım. Aşağıya açalım. Şöyle açalım. Burayı çok sıkıştıracağım da neyse. Şimdi nasıl yapıyoruz? İlk önce parantez içinde yapalım. Z iki artı Z üç artı iki. Şöyle Z'ler belli olsun. Tamam, şimdi bununla şurayı toplamamız lazım. Ee, alt tarafa yazayım hemen onu da. Z bir artı Z iki artı Z üç artı iki. Yani şu kısmı bir daha buraya yazdım. Bir de Z bir ekledim. Artı iki. Yani burası ne yaptı?
Artı dört yaptı. Yani şu anda bu. Şimdi sol taraf, sol taraf bu şekilde. Sağ tarafın da buna eşit olduğunu göstermem lazım. Yani Z bir e, artı süslü toplama Z iki artı Z üç bu şekilde. Şimdi bunu da yine aynı şekilde dağıtmıyoruz tabii ki. Yani normal işlemini yapıyoruz. Burayı yapalım. Z bir artı Z iki artı iki bu şekilde. Şöyle parantez alayım, kafam karışmasın. Şimdi ikinci, ikinci şeyi de yapıyoruz. Yani sıra sıra gidiyoruz. Sonra burayı yapıyoruz yani şimdi. Şimdi bunu bir daha yazıyorum. iki e, artı Z üç artı iki. Yani yine aynı şekilde burası. Z bir artı Z iki artı Z üç artı dört şeklinde geldi. Şimdi baktığın zaman bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, dört. O zaman bu eşitlik de sağlanmış oldu. Yani bileşimlidir diyebiliriz biz e, tam sayılar ve süslü toplama işlemi için. Süslü toplama grubu için. Şunu şöyle koy. Şimdi birim eleman özelliğini bu kontrol edeceğiz. Birim eleman dediğin şey, e, bunun tanımını çok hatırlamıyorum ama deneyeceğiz bakalım. E, her A, B'yi de tanımlayalım. <laughs> B kullanacak mıyım hatırlamıyorum ama B eleman neydi Z? Z için. Şu an genel tanıma giremeyeceğim, hatırlamıyorum çünkü. Z için ve yani şey de olsun. E, e eleman Z için A, A burada X kullanıyorduk. X ile, X ile tanımlıyorlardı. Ben de öyle yapayım o zaman. X eleman Z için, tamam. Şimdi o zaman X normal yani şey e, işlem, hani X işlem E, o da eşit. E işlem X eşittir X oluyor ise E dediğiniz şey o zaman birim elemandır. Yani bu grup için birim eleman, birim elemandır eğer grupsa yani. Şimdi onu test edeceğiz. Böyle şunu hemen bir küçülteyim birazcık. Fark ettiyseniz ve ben de fark ettiğim üzere buradaki her şey kısmını sadece X için kullandım. E için kullanmadım. Çünkü hani E yani şey olması yani bana ne, ben kime açıklama yapıyorum bana. Ama açıklayıcı olsun. Şimdi yani her X dediğin şey yani tam sayılardaki hepsi, yani bir, iki, üç, üç, dört, beş için de. Ama hani E sadece tek bir sayı yani her e, tek olmaz büyük ihtimalle ama o kısma çok girmeyelim. Boş ver ya, hakikaten boş ver. E, şimdi ne yapıyoruz o zaman? Heh, tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, yine Z bir niye bu? Ha doğru. Şey şunu küçülttüm. Tamam. Z bir elemanıdır. Tam sayı diyelim. Tamam mı? Şu an bir bununla başlayalım. İçin başlayalım. Şimdi e, ne yapalım?
Z bir süslü toplama bir x olsun, tamam mı? X'in ne olduğunu şu an herhangi bir şeyle tanım yapmıyorum. Normalde yapabiliyorum herhalde ama ben şu an hatırlamadığım için yapmıyorum. Ha şey yapalım şöyle. X elemanları tam sayı diyelim, böyle bekleyelim, tamam mı? Şimdi eşittir. Ee, nedir? Şimdi ilk önce yani şunu, ara, şunu arıyoruz biz. Süslü toplama yine Z bir. O da eşittir. Z bire eşit olması lazım. Böyle bir x arıyoruz yani. Peki bu ne demek? Yani alt, şu soldaki ifade ne demek? Z bir artı x artı iki eşittir. Ee, Z bir yine, yani öyle yapmayalım. Matematiksel çok doğru olmuyor. J'li şeylerden dolayı. Artı Z bir artı iki. Aynen. O da eşittir Z bir yani Z bir normal düz Z bir yani. Ee, şimdi şu kısımları eşit olabilir mi? Olabilir. Çünkü toplama işlemi, yani reel sayılarda toplama işlemi ve reel sayılarda toplama işlemi yer değiştirebilme özelliğine sahip. Yani şöyle yazabiliriz. Kolum çok yoruldu. Şimdi böyle yazabiliriz. Şimdi baktığın zaman hani iki eşitlikle birbirine eşit. O zaman şurayı çok da kale almamıza gerek yok. Şu kısma bakabiliriz. Yani iki tarafta da Z bir var. Şurayı sildim. Yani karşıya attım. Yok oldu. Çok matematiksel <laughs> değil ama olsun, tamam, böyle attım. ikiyi de karşıya attım. Eşittir eksi iki. Yani sonuç olarak bunu bulmuş olduk. Yani bu ne demek? Ee, bizim burada az önce bahsettiğimiz E dediğin şey, yani bu e, Z, yani tam sayılar, buna Z diye okuyorlar bu arada. E, grubu için, tamam mı? E, E dediğimiz birim eleman e, eksi ikidir şeklinde diyebiliriz. O yüzden yani bunun da var olduğunu göstermiş olduk yani. Şunları da silelim, çok karaladık. Şöyle silelim hatta. Tamam. Şunu hadi. Kolum kolum koptu, cidden çok kolum koptu ya. Bu, bu fikir nereden aklıma geldi ki ama? Neyse. Şimdi son şey olarak e, inverse eleman özelliğini ispatlayabilirsek bunun bir grup olduğunu ispatlayabiliriz. Çünkü şu anda hani kırmızıyla gösterelim. Tik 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 gidiyoruz yani son kısma kaldık. Inverse eleman peki nedir? Şimdi her e, A, B, C, D, yani C, o da o kadar abartma ya. Niye abartıyorsam? E, A, B, B'ye de gerek yok gerçi. A elemanıdır Z için. Uf, kolum acıdı. Neyse. A B elemanı Z için e, A'nın değili elemanıdır. Z, o çizgiyi koyma. Elemanıdır Z. <laughs> Yine koydum. Tamam. Ee, için varsa, tamam mı? A'nın değili Z varsa ne? Varsa ne?
Ama varsayı sonra yazacaktık. Bir dakika, şunu bir yukarı al, tamam mı? Ee, için e, işleminin ee, ha yok yok, bu böyle tanımlanmıyordu. Pardon, yanlış yanlış yanlış. İçin, tamam mı? Ve e, neydi neydi? E Z, yani Z bu, tam Z işte. Af, her şeyi yanlış yazdık ya. Z e, T grubu yaz olmaz. İkilisi olur. Çünkü grup olduğunu kanıtlamadık daha. İkilisinin birim ele, elemanı e, ne olsun? E olsun. E olsun. Eğer tam eğer A işlem A'nın değili eşittir A'nın değili işlem A, o da eşittir E olacak şekilde, tamam mı? Yazdık onları. Yazdık sayın. Ee, ne varsa A'nın değili varsa ne varsa ne idem, idempotent eleman vardır mı oluyor? Ne oluyor? Bir kopya çekeceğim hemen. Yanlış bir şey yazmamışız yani. Olmalı yazacağız yani. Yani böyle bir şey olması lazım. Varsa değil. Bunun sağlanması lazım ki grup olsun. Yani olmalı. Olmalı. Tamam mı? Yanlış bir şey yazmadık. Değil mi? Genelde yazmadık. Bilmiyorum ben de bu, bu video hani şey değil yani, yüzde yüz kesin değil, doğru değil. Bazı noktaları atlamış olabilirim. Yani bu olması lazım. Deneyeceğiz şimdi. Şimdi ne demiştik? Bak e, Z bir virgül Z birin değili elemanıdır Z'den. Ama onu şu anda ben bir şey diyemem. Ya diyebilirim ya. Ee, tamam. İçin her koyalım bir tane de. Her yere koyalım. Bu niye koydum bilmiyorum mesela. Koymam gerekiyor muydu acaba? Şimdi her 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 evet koymam gerekiyor, doğru. Çünkü her elemanı sağlaması lazım. Çok basit bir mantık aslında, evet. Ee, için e, a şey için şey deneyeceğiz. Z bir, tamam mı? İşlem Z birin değili. Ee, bir dakika, ben buraya yanlış bir şey yazmadım değil mi? Şeyi de koymam lazım. Ee, için A'nın değili elemanıdır Z oluyorsa ve tamam, bu o kalsın orada. Ee, sonra ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ha, eşit olmalı. Olmalı. Ya soru işareti. Öyle mi? Şu an ona bakacağız. E'ye. Yani E dediğimiz şey neydi bizim? Eksi ikiydi. Az önce bulmuştuk. Eksi iki. Yani buna eşit olması lazım. Ya öyle bir şey var mı yani? Bakıyoruz şimdi. Z bir e, artı Z iki artı iki eşittir eksi iki. E, şunu değil olacak. Şurayı silelim. Eksi iki e, şey buraya gönderdik yani. Artı Z iki değil eşittir eksi dört.
Bunu da attık herhalde. Z ikinin değili eşittir eksi dört eksi Z bir. Yani bu şekilde şu anda hani birazdan bakacağım bu dediğim şey doğru mu ama hani Z ikinin değili, yani bizim aradığımız böyle bir şey var mı? Z ikinin alan Z bir bu. Bu da Z bir. Şu da Z bir. Ee, Z birin değili var mı? Yani bu ne demek oluyor? Eksi, eksi dört virgül eksi Z bir şeklinde. Aynen. Yani bulduk sonuçta. Evet doğru. Doğru yaptık büyük ihtimalle. Bir şey bulduk yani. Bu da bir şey, e, Z birin değili elemanıdır. Reel sayı çıktı. O zaman inverse eleman e, özelliğinde inverse değil ya. Ha, inverse pardon. <laughs> Ben onları çok karıştırıyorum. İdempotentle inverse'i çok karıştırıyorum. O zaman bunu da sağlamış oldu. Yani dört özelliği de sağlamış oldu. E, bu durumda ikilisinin bir grup olup olmadığını araştırdık ve grup olduğunu bulduk. Hatta ekstrasına meraklısına yapacak olursak şöyle bir çizgi çizip şuraya e, beşinci Abel grubu olma özelliği olan e, değişimli olma. İşte değişimlilik yazdım. Değişimlilik var mı yok mu onu kontrol edeceğiz şimdi. Yani bu ne demek? Ee, şimdi anlatacağım zaten. Her dedik, tamam mı? Z bir e, ve Z iki var mı? Var tabii ki. Z iki elemanıdır Z için. Z için eğer eğer ama şu an genel tanım yapmıyoruz. Neyse bir şey olmaz, önemli değil. Ya da yapalım ya. Sanki ne değişecek? A B olsun burası için eğer şurayı da silelim. G e, eğer işlemine göre e, A işlem B. Gel şunu bak, işte alışkanlık görüyor musun? Ezber. Öyle bir şeye gerek yok. O olmadı. Şöyle gel, tamam. E, eşittir B işlem A ise olmalı. Olmalı değil aslında. Ha. Ol, olmalı yazalım. Olmalı. Ama bu Abel grubu için, yani normalde olmasına gerek yok grup olması için. Şöyle çok rezalet bir ayırma ama olsun. Ee, olmalı. Öyle mi bakalım hemen. Çok yani tanım uğraşmayacağım dedim ama uğraşacağıma da söz vermiştim video başlamadan önce. Her Z bir Z iki elemanıdır. Ee, Z için diyelim. Şu Z'in de süsünü vallahi neyse. Ee, için Z bir işlem süslü işlem pardon iki eşittir <laughs> Z iki. Çok belli değil mi ya? Ben niye bunları yazmadım? Neyse. Z bir olduğunu kanıtlamamız lazım. Şimdi <laughs> Z bir artı Z iki, vallahi çok komiksin ya matematik. Z iki artı Z bir artı iki. Şimdi burada bunların hepsi tam sayı olduğu için e, ve şuradaki işlemlerin hepsi de rasyonel sayılar toplama işlemi olduğu için bunlar içerideki elemanlar yer değiştirebilir. O yüzden Z bir artı Z iki artı iki eşittir Z bir artı Z iki artı iki şeklinde yazılabilir ve bunun bir e, Değişimlilik özelliğine sahip bir grup olduğunu net açık bir şekilde görebiliriz. Bu da benim ispatım. Nokta koydum bir tane. Ben ya da ya da buraya ben F yazacağım. Tamam, yani ispatlamış olduk. Şunu beğenmedim. Daha güzel çizeceğim. Ee, şöyle kare mi de kare gibi olsun. Tamam. Evet. Yani bu ne demek? Grup olup olmadığını araştırınız. Araştırdık ve e, Z, Z ve süslü toplama işlemi bir gruptur dedik.